E, biliyoruz diyerek sonraki slayta geçiyorum. E, aslında bu konuların tamamı standart olarak e, I S O yirmi üç bin beş yüz standardında e, yazılı. I S O yirmi üç bin beş yüz standardı beş alt e, aile üyesinden oluşuyor. Yani yirmi üç bin beş yüz bir standartlar ailesi ve burada birincisi kalite yönetim sistemini tanımlar. İkincisi eski adıyla I S O yirmi altı bin yedi yüz yirmi iki e, su sisteminin e, hemodiyaliz ekipman, hemodiyaliz için su arıtma ekipmanlarının neler olduğunu tanımlar. Üçüncüsü e, hemodiyaliz için limit değerler nedir, nasıl bir su üretilmelidir, e, onu tanımlar. Dördüncüsü konsantre solüsyonların standardı ne olmalıdır, e, onları tanımlar. Beşincisi ise hemodiyafiltrasyon, ultra saf su, diyalizat sıvısı ve hemodiyafiltrasyondaki replasman, e, sıvılarının kalitesinden, e, bahseder. Yine aynı I S O yirmi üç bin beş yüz medikal cihaz olan bir su arıtma sisteminin medikal cihaz olması zorunlu olan yönetmenimizde de aynı bu şekilde geçer. Su sisteminin neye göre kurulum, işletme yeterliliği ve performans yeterliliğinin yapılması gerektiğini de anlatır. Üreticilerin sorumluluğu montaj ve işletme yeterliliği olup performans yeterliliği diyaliz ünitesinin sorumludur, sorumluluğudur. Peki biz bunu diyaliz ünitesinde ne yapacağız? Ölçmezsek yönetemeyiz. Bu analiz kitleriyle o yerine özel olarak tasarlanmış, projelendirilmiş olan ön arıtma sisteminin çeşitli numuneler alınarak günlük, belki seanslık o tasarıma bağlı, belki haftalı, haftada bir yapılması gereken farklı farklı parametreleri ölçen kitler kullanmak zorundayız.